Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Esselamu aleyküm cümleten. Bu kısa videoda Fatiha suresinin şifaya vesile olma, insanı şifalandırma özelliğinden bahsedeceğiz inşallah Rahman. Şifa arayan kişilerin Fatiha'yı Allah Subhanahu Teala'dan şifa isteyip Fatiha ile şifaya kavuşabileceklerini anlatmaya çalışacağız biiznillah. Fatiha suresi nasıl bir şifadır? İki türlü bir şifadır. Fatiha suresinde iki türlü bir şifa vardır. Hem kalplere hem de bedenlere olmak üzere. Peki Fatiha suresinin kalbe olan şifası nedir? Bu bilindiği gibi kalp hastalığında iki önemli sebep vardır. Kalp hastalıklarının birincisi kişinin bilgisinin bozulması, ikincisi hedefinin bozulması. Bu bozulmaların neticesinde ise iki tane öldürücü hastalık meydana gelir. Birincisi kalbi ölüm, ikincisi <clears throat> maddi ölüm. Bu ise birincisi kişinin kalbinin ölmesi, kişinin delalete düşmesi. Yani yanlış bir hayat tarzı seçip Allah Subhanahu Teala'ya şirk koşan bir konuma gelip ondan uzaklaşması. İkincisi bunu yapmasıyla birlikte Allah Subhanahu Teala'nın gazabını üzerine çekmesi. Delalet yani yanlış yola sapmak ilmin ve bilginin bozulmasından, gazap ise hedefin bozulmasından meydana gelmektedir. Kalp hastalıklarının temelini bu iki hastalık oluşturur. Yani doğru yola hidayet olunmak delalet hastalığının şifasıdır. Allah Subhanahu Teala'nın bir kişiyi dost doğru yoluna iletmesi delalet yani sapkınlık hastalığının şifasıdır. Bundan dolayı her kulun gece gündüz demeden Allah'tan hidayet istemesinin farziyeti en elzem olan duadır. Yani kişinin Allah Subhanahu Teala'dan isteyeceği en büyük şey, en elzem, en lazım olan şey hidayettir. Kul hidayete aşırı derece ihtiyaç duyduğu için namazında hep hidayet ister. Yani Fatiha'da Yalnızca sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım isteriz. Gerçeği ise bir amel, <clears throat> ilim, iki amel ve ilim ve ameli de yaşam tarzı olarak elde edebilmek, ilim ve ameli yaşam tarzına çevirebilmek, kalbi bozulmaktan ve onu hedefinden şaşırtacak tüm hastalıklardan korumayı garanti altına almaktır. Çünkü kalbin bozulmasında önemli unsur olan hedefin bozulması sonuç ve vesilelerle ilgili bir durumdur. Kim kendisine fani veya yok olmaya mahkum hedefleri edinirse ve bunlara ulaşmak için çeşitli araç ve vesilelere yeltenirse her iki şeyde de hedefi bozulmuş olur. Zaten Allah ve ona kul olma haricinde hedef edinen müşriklerin ve kendi şehvetlerinin, istek ve arzularının peşinde koşanların durumu hep bu şekildedir. Bu insanların hedef ve niyetlerinde kendi şehvet, istek, arzu ve nefislerinin yönlendirmesini tatmin dışında başka bir şeyde rastlayamazsınız. Yine burada Allah Subhanahu ve Teala Nur suresinde bize şöyle bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki onlar aralarında hüküm vermesi için Allah ve peygambere çağrıldıklarında bakarsın ki içlerinden bir kısmı yüz çevirip dönerler. Ama eğer Allah ve Resulünün hükmettiği hak kendi lehlerine ise, yani çıkarlarına ise ona boyun eğip gelirler. Kalplerinde bir hastalık mı var bunların? Yoksa şüphe içindeler mi bunlar? Yahut Allah ve Resulünün kendilerine zulüm ve haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır, asla. Asıl zalim kendileridir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Burada asıl söylenmek istenen şey kalplerini bozup, hedeflerini bozup ve delalete yani sapkınlığa düşen insanların hem hedefleri hem de hedefe varmada tutundukları vesileleri bozuktur. Yani kişi şifa arıyor ama Allah'ın kitabında değil, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda değil, batıl yöntemlere başvuruyor. İster bu dünyevi sıkıntı olsun, ister manevi bir sıkıntı olsun. Bu insanların hedefledikleri amaçları bozuksa en büyük ve en büyük pişmanlıktan başka bir şey elde edemezler. Çalışır, çabalar, o cinci, bu büyücü, şu muskacı, şu medyumcu, şu bakımcı. Ama dünyada bir netice elde edemez.
Böylesi insanlar beşeriyet içinde de en büyük pişmanlığı paylaşacak olan kimselerdir. Ancak bu hak ve batılın net bir şekilde ortaya çıktığı, akrabalık ve yakınlığın fayda vermediği ve kesin bir şekilde kurtulamayacaklarını anladıkları kıyamet gününde olacaktır. Evet, bazen de dünya hayatında da Allah subhanahu teala onların bu yanlışlarını ortaya çıkarıp onları çaresiz bırakacaktır. Ancak bunun asıl göreceği yer ise ahirettedir. Ve yine berzah aleminde de bu yapmış oldukları yanlışların Allah'ın kitabının dışında şifa aramaları, cincilerin, büyücülerin, muskacıların, remmalcilerin, bakımcıların, medyumların peşine gidip onların Allah'ın dışında şifacılar olduğuna inanmalarının kendilerine vermiş olduğu asıl zararı asıl ahirette görecekler. Bu sebepten <clears throat> kişi bilmeli ki ancak hak ve batılın tam anlamıyla ortaya çıkacağı gün haklılar kazanacak, haksızlar ise kaybedecektir. Haksızlar çok net bir şekilde yalancı, aldatan ve aldanmış olduklarını anlayacaklardır. Orada gerçekleri bildiği halde bilgisi kendisine fayda vermeyen kişinin hali de ne kötüdür. İnancı yakın aşamasına geldiği halde bundan fayda görmeyen kişinin hali de ne acıdır. Bir kimse bir gayenin peşinde koşuyor fakat buna ulaşmak için yanlış vesilelere veya sonuca götürmeyecek araçlara tutunuyorsa böyle birisinin biraz önce bahsettiğimiz gibi kimselerinin, yani kaybedenlerden hiçbir farkı yoktur. Çünkü her ikisi de hedefe varma açısından birdirler. Hastalıklardan kurtuluşun çaresi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Yani yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım isteriz hakikatiyle olur ancak. Çünkü bu ilaç, bu İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ilacının içinde şunlar vardır. 1. Allah subhanahu teala tevhid etmek. Allah subhanahu teala ilahlığında ve Rabliğinde ve de esma ve sıfatlarında tevhid etmek. Başkasına değil, yalnızca Allah subhanahu teala kurulup ona ibadet etmek. Allah'ın emri ve şeriatına tabi olmak ve kendi heva, heves ve isteklerinden uzak durmak. Allah subhanahu teala'nın ve Resulünün görüşünün dışında kişilerin görüş ve düşüncelerini terk etmek. Ona ibadet etmede yine ondan yardım istemek.
Ve <clears throat> ne kişinin kendisi ne de bir başkasının yardımının başka birisinin gücüyle değil, asıl Allah'ın gücüyle meselenin çözüleceğine inanmak. Yani bir ilaca sarılırken, hacamata, tabrisi giderken, rukiye giderken, herhangi bir bitki veya farklı bir ilaç kullanırken kişi şifanın bundan değil, Allah Subhanahu Teala'dan olduğunu bilip onun sıkıntısını Allah Subhanahu Teala'nın çözeceğine inanıp bunların ise sadece bir vesile olduğunu açık ve net şekilde bilip böyle inanması ve böyle itikad etmesi gerekir. İşte yalnız sana ibadet ve yalnız senden yardım dileriz hakikatinin bölümlerini oluşturan ilacın parçaları bunlardır. <clears throat> Eğer yine burada bir rukyeci ve kendisi hasta olan bir kişinin bu karışımı kullanırsa, tabiri caizse bu ilaç terkibini kullanırsa tam anlamıyla şifasını bulur. Eğer şifa konusunda kaçırdığı noktalar varsa, bu parçaların bu parçalardan birisini ihmal ediyor ve bazılarını eksik bırakıyor demektir bu. Bu bazen sadece bir konu olabilir, bazen bu saydıklarımızdan birkaç olabilir. Yani kişinin Allah Subhanahu Teala'yı tevhidinde ve Allah yalnızca Allah Subhanahu Teala'ya ibadet etmesinde veya onun şeriatına tabi olmasında veya kendi heva ve hevesine göre hareket etmesinde vesaire, bunlardan bir tanesini kişi eksik bırakıyorsa o takdirde istediği kadar çabalasın, onun şifası husule gelmeyecektir. Çünkü kişi şunu bilecek ki Allah Subhanahu Teala sana bir dert verdiyse bunu kendisine yaklaşmanı istediği için vermiştir. Onun için sen Allah Subhanahu Teala'nın senin içine düşürmüş olduğu bu sıkıntılardan ister senin elinin olsun, yani sana bir ceza olsun, ister bir imtihan olsun, sen burada görmen gereken şeyi görmezsen şifayı bulamazsın kardeşim. Yani kişi oturup şöyle düşünecek. Başını iki elinin arasına alacak ve diyecek ki Rabbim sen bu sıkıntılarla bana neyi göstermek istiyorsun? Benim sana karşı veya kullarına karşı işlediğim suçlar nelerdir? Benim fazlalığım, eksikliğim veya senin emrinde israfım nedir? Allah'ım bana bunu göster. Bana bundan kurtulmayı <clears throat> nasip et ve bana bundan kurtulmanın yollarını göster Allah'ım. Yani bana hidayet et. Baştan dediğimiz gibi İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Allah'ım bana hidayet et. Onun için daha önce de defalarca zikrettiğimiz gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Fatiha ile birlikte en çok yaptığı dualardan bir tanesi neydi? Ya Bedi'u semavati ya Hayy ya Kayyum, senden hidayet ve takva istiyorum duasıydı. Onun için Bu ilacı bir terkip olarak kullanırsak biiznillah ve bize verilen sıkıntının hedefini anlamaya gayret gösterirsek o takdirde Allah subhanahu teala bizi bu sıkıntılardan kurtaracaktır. Kalbin maruz kaldığı iki büyük hastalık vardır. Bileceğiz ki eğer kul bu hastalıklara karşı bir şey yapmazsa kesinlikle kalbinin ölmesine sebep olur. Bunlardan birincisi gösteriş ve ikincisi ise kibirdir. Birçok defa Şeyhülislam Rahimehullah'ın şöyle dediği zikredilmiştir. Yalnızca sana ibadet ederim gösteriş hastalığını, yalnız senden yardım dilerim ise kibir ve büyüklenme hastalığını engeller. Onun için kul yalnız sana ibadet ederim hakikatiyle gösteriş hastalığını, başkaları için yaşama hastalığından kurtulmalı. Yalnız senden yardım dilerim hakikati ile kibir ve büyüklenme hastalığını, bizi doğru yola ilet hakikati ile de cehalet ve Allah'ın yolunun dışındaki yollara sapma hastalığını atlatırsa bütün rahatsızlıklardan, sıkıntılardan, hastalıklardan, dertlerden, üzüntülerden ve mutsuzluklardan kurtulmuş olur. Artık böyle bir kul tamamen afiyet içindedir ve Allah'ın üzerindeki nimetleri de onun için tamamlanmıştır. Kendilerine nimet verdiği halde yanlış yola sapan, Allah'ın kitabının dışına, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinin dışına sapan ve hakkı bildiği halde bir de ona uymayan, gazaba uğrayan insanlardan uzaklaşmış olur. Çünkü bu insanlar hedefi yanlış kimselerdir. Yine gerçeklerden cahil kalmış, Allah'ın dinini öğrenmekten gafil kalmış, ihmal etmiş, bilgisi bozuk, velâ sınıfına giren insanlardan da uzaklaşmış olur. Bu iki şifa özelliğine sahip olan sure kendisinden bütün hastalıklar için şifa beklemeyi hak etmektedir. Söylediğimiz iki büyük hastalığa şifa verdiği için daha basit ve daha hafif hastalıklara karşı ise etkili olması gayet açık ve nettir. Kalpler için Allah'ın kelamından daha şifalı bir şey yoktur. Yine Fatiha suresinin anlamı kadar Allah'ı kullarına tanıtacak başka bir şey de yoktur. En iyisini alim olan Allah subhanahu teala bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin.